Cengizhan Sabuncu karaciğer kanserine yenilerek hayatını kaybetti. Sanat dünyasından birçok isim Cengizhan Sabuncu'ya son görevini yerine getirdi. Sibel Can yakın dostunu son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Sibel Can üzüntüsünü bu sözlerle dile getirdi.
Dünyanın en iyi insanıydı. Hepimizin sevdiği, canımız da o bizim. Güzel kalbiyle, yaptığı iyiliklerle, güzelliklerle gitti. Kimseyi incitmeden, incitmeden gitti. İnanamıyoruz hala üç haftada böyle bir şey yaşadığımıza. Büyük acı. Allah annesine, ailesine, hepimize sabırlar versin.
Evet efendim, çok genç yaşta da vefat etti ama
Evet, çok genç. Üç hafta önce öğrendik hastalığını.
Hı, kanser olduğunu galiba.
Hastalandı işte o hastalık. Üç hafta önce öğrendik. Allah mekan cennet olsun.
Amin diyelim efendim.
Nurlarda yatsın ya Rabbim ya Resulallah. Öyle.
Son evrede miydi hastalık?
Öğrendiğimizde evet dördüncü evredeydi. Yani hiç ne acı, ne bir ağrı, ne sızı, hiçbir şey yokken böyle bir şeyle karşılaştık. Allah mekan cennet olsun.
Efendim, çoğu kişi menajeriniz diye biliyor ama biz asistan diye biliyoruz.
Çok acı. Yok benim, yok bizim asistan da değil, ailemizden biri. Öyle asistan gibi değil o. Bizim yani çoluğumun çocuğumun e, büyüme döneminde bile hep bizimle beraber olan, yani asistan değil, aileden.
Yelinin sözleri ise yürekleri burktu.
Kendim beklerken otuz beş yıldır tanıdığım kardeşim gibi sevdiğim, zaman zaman sırdaş olduğum, kardeş olduğum, bu camiada çok çok sevilen, çok sevdiğimiz bir insandı Cengizhan. Mekanı cennet olsun. Şoktayım. Ben Cengizhan'ın cenazesinde olduğuma inanamıyorum. Yani ne gün bizdeydi?
Üç, üç hafta önce.
Sabahtan akşama kadar benim için tesbih çekti. Biz yani bilmiyorum, bir şey diyemiyorum.
Efendim, e, mor- teda- şu an tedavi devam ediyor. Biliyoruz zorlu bir süreç.
Devam ediyor.
E, şu an sağlık durumunuzu öğrenebilir miyiz sizlerin de?
Vallahi onu daha çok Ayşe biliyor. İmmün terapi yolunda.
Şu anda her şey yolunda, hiçbir problemimiz yok.
Yeni terapiye başladık. Bakalım, umudum var bu terapiden.
E, bir cümleniz çok etkiledi bizi açıkçası. Ben kendimden bekliyordum. Hiç e, beklemediğim bir olay yaşandı.
Çünkü o kadar yapılacak her şeyi yaptım ve cevap vermedi ki artık ben kendim yoruldum, çok yorgunum.
Hı hı. Hı hı.
Ve dedim ki yani ben, yani sıra benim derken onun olması yani şok geçirtti bana.
Zorlu bir süreç e, ve
Yasemin Sakallıoğlu ve İbrahim Büyükak, Kaan Sekban'ın moderatörlüğünde hayallerinin peşinden koşanlar mottosuyla sohbet gerçekleştirdi.
Şu an hayal kurmak daha zor. O kadar kafa karışıklığın arasında tek bir hayale, hedefe odaklanmak artık eskisinden çok daha zor.
Çok zor. Gerçekten.
O yüzden belki de e, az insan ulaşabiliyor.
Hem Yasemin Sakallıoğlu hem de Kaan Sekban bankacılık sektöründen geliyor.
Hocam hala bırakmadı bankayı, sen merak etme. <laughs> Hala bankada, sen merak etme.
Yalan söylüyor ya. Bankanın yüzünü gördüğüm yok. <laughs> Yastık altı yapıyorum diyor.
Hala, hala.
Şaka şaka şaka. Ben de her röportajımda söylüyorum. Bana para böyle elden gelir öyle gider anneme. Ben sadece onun böyle taşıyıcı görevini <laughs> görüyorum yani anneme karşı. Ama e, dediğim gibi hayal kurmak kolay değil.
Birçok genç arkadaş ünlü olmak istiyor ama neden ünlü olmak istediğini bilmiyor.
Evet.
Hani oyuncu mu olmak istiyor, yazar mı olmak istiyor, komedyen mi olmak istiyor? Ben hep biliyordum ya, sahnede olmak istediğimi biliyordum. Ben de bankadan, yani bu bankada nasıl bir şeymiş de
Varmış bank bankada bir
İnanılmaz.
on yıl,
şey varmış ya.
Öyle bir şey yok.
on yıl banka. Şimdi o banka bugünün sponsoru oldu yani.
Evet evet evet.
Hakikaten kaderin değişik bir cilvesi.
Yasemin Sakallıoğlu ve İbrahim Büyükak kalın topuklu ayakkabı giymiş. Bu topuklu ayakkabılardan daha önce Mustafa Sandal ve Oğuzhan Koç'un da ayağında görmüştük.
Şu an böyle tabanlı ayakkabılar bir moda galiba.
Neden özellikle?
Yani Oğuzhan Bey'le ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Yani
Mustafa Sandal da aynı şekilde böyle bu tarz
yani onlarla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi polemiğe yol açmasın.
Ama Oğuzhan da söyleyebilirsin.
Ama çok şaka var içinde, bir şey söylemek istiyorum ama yine de söylemek istemiyorum. E ben de de tabii ki de.
Stüdyomuzda çok değerli iki isim var sevgili izleyiciler. on bir Kasım'da sahnelenecek olan Kaktüs Çiçeği'nin yönetmeni Kemal Başar. Ee, çok hocam diyeyim diyorum, hocam deme program ağırlaşır diyor.
Yok artık.
<laughs> Ama çok neşeli ve esprili ve Şilan Makal başrol oyuncularından.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
bulduk.
Yani sanatın içinde biz şu anda bu masada magazini çok güzel konuşacağız. Hocam.
<laughs> Hocam demeyin diyor. <laughs> Tamam.
Demeyeceğim, demeyeceğim hocam. Demeyeceğim, demeyeceğim, bir daha demeyeceğim. Peki bu ne güzellik?
Ay teşekkür ederim.
Ya yani kaşı, gözü değil mi Müge?
Utanıyorum artık gerçekten.
Değil mi?
İnanılmaz güzel,
Evet.
Hemen yönetmene soralım.
inanılmaz güzel.
Hani yeteneği tabii ki, yoksa tiyatro sahnesinde olmaz. Ama güzelliğinin de rol seçiminde etkisi var mı?
Olmaz olur mu? Tabii ki fiziksel özellikler çok önemli oyunculukta ama Şilan inanılmaz bir oyuncu.
Hı. Evet.
on birinde patlayacak ve o patlaması devam edecek görünüyor benim tecrübelerime göre. Ee, şahane provalar geçiriyor. Ee, çok iyi bir oyuncu, çok güzel bir kadın, evet.
Provalarda bayağı bir döktürüyor, güzel bir dans ediyor. Bir parça alalım, bir nasıl dans ettiğine bir bakalım.
Evet.
Bayağı danslı manslı bir oyun çünkü bu.
Evet.
Alalım. Seninle ilgili son zamanlarda hep şöyle haberler çıktı. Göce'ye yerleşti, her şeyi bıraktı. Biz de dedik ki niye kolay bırakılıyor mu bu işler? Sen bir açıklık getirsene, gerçekten bıraktın mı? Yarın orada, yarın burada mı?
Ya bırakmadım.
Ha, bir netlik.
Ee, öncesinde zaten karar verdim e, dönmekle alakalı. Sadece evimizi taşıdık. Hani hakikaten bugün buradayım, yarın orada falan. Şener de gidip geliyor.
Gidip gelmek zor olmuyor mu peki?
Yo tam tersi keyifli oluyor.
Yani o gerçi bir değişim de güzel olur.
Seviyorum ben o hareketi. Evet evet.
Ama e, ilk diziden, Yeni Gelin'den sonra uzun soluklu bir dizi var mı?
Yok, olmadı.
Olmadı. O ara, o arayı mı e, tamamlamak adına şu anda aslında bu oyunda olmak senin için değil mi? Müthiş bir şey.
Tabii ki.
Çünkü e, tabii haddim değil ama nacizane yorumumu yapacağım ve <clears throat> en çok Instagram'da gelen yorumlar. Müthiş bir e, kamera e, yüzü var. İnanılmaz güzel mimiklerin var.
Ay, teşekkür ederim ya.
Çok beğeniliyorsun.
<chuckles>
Yorumlar yıkılıyor bu arada.
Evet, evet, çok beğeniyorlar.
İnanılmaz yıkılıyor.
Evet.
Dün böyle birazcık search ettim. Ee, özellikle oyunculukta ara verildiği zaman toparlamak zor oluyor mu? Önce sana sorayım sonra.
Zor oluyor. Bir de kariyerinle bağlantılı bir şey bence. Hani bir dizi yaptım, bir oyun yaptım, bir şeyler yaptım falan. O yüzden dönmek biraz zor oldu benim için. Hani yani
Hem de bir de dönüş bir dizi de değil, tiyatro ha. Daha zor değil mi?
Tiyatroyla.
e, tabii ki Kemal abiye daha önce de söyledim. Hani bana nasıl güvendin? Çok uzun zaman girdi araya. İşte hamlamış olabilirim. Benim de kendime çok fazla güvenim yoktu ama sağ olsun Kemal abi inandı, güvendi.
Benim
Peki eş...
Çok da yardım etti.
tecrübelerim var oyunculuk yapmama konusunda. yirmi sene yönetmenliği üst düzeyde öğreneyim diye Avrupa'da yaşadım ben Lale'nin de izniyle.
Evet.
altı ay Avrupa'da, altı ay e, Türkiye'deydim. Orada pek çok oyun yönettim.
Hı.
O tiyatro camiasının içine girdim, dünya tiyatro camiasının. Ve yirmi sene tiyatro oyunculuğu yapmadım ama oyunculuk bisiklete binmek gibi.
Öyle mi?
Biraz acemileşiyorsunuz.
Hı.
Ondan sonra yirmi sene sonra bıraktığım yerden yine yönetmenlikle beraber çok özlediğim oyunculuğa döndüm. Hemen televizyondaki yerimi aldım, tiyatrodaki yerimi aldım. Şilan'da Lale ile birlikte oynuyorlardı zaten Yeni Gelin'de. E, orada da gözüme kestirmiştim.
Ha. Aa, o zaman.
Adana'ya gittiğimde hemen bir kahve içmiştim Şilan'la.
Ha.
E, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Gözüme kestirmiştim o zamandan. Sonra bu uygun projede, bu uygun rol gelince e, üç başrolden biri Şilan.